Münih'in Sesi haftanın gündemine hoş geldiniz. on bir on sekiz Temmuz tarihleri arasında Münih'in Sesi'nde yayınlanan haberlerin başlıkları şöyle. Almanya haftaya sel felaketiyle başladı. Yaşamını yitirenlerin sayısının yüz otuzu aştığı, altı binanın çöktüğü, onlarca kişinin kayıp olduğu sel felaketinin kötü görüntüleri ortaya çıktı. Bavyera Eyaleti korona aşılarını daha esnek hale getirmek ve böylece vatandaşların aşı olma isteğini arttırmak için yeni aşı stratejisi geliştirmek istiyor. Düşünülen stratejinin adı ise IMPFEN to GO. Bavyera Milletvekili Arif Taşdelen gençlerin de seçimlere katılımını arttırmak için oy verme yaşının on altıya düşürülmesiyle ilgili başvurusunu Bayerischer Landtag gündemine soktu. Münih Eğitim ve Spor Dairesi tarafından yapılan açıklamada Münih'te yer alan ortaokullarda tam zamanlı veya yarı zamanlı görev yapmak üzere ortaokul öğretmenlerine ihtiyaç duyulduğu belirtildi. Uluslararası Demokratlar Birliği Bayern tarafından on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla şehitleri anma programı düzenlendi. Münih'te geçtiğimiz haftanın bir diğer ilginç haberi ise bir adam Isar kenarında yürüyüş yaparken bulduğu el bombasını ofisine götürdü. Haberin detayları web sitemizde. Münih'in egzotik mekanlarından Bannwärter Thiel önceki gün Jazz Labor Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Starnberger Gölü hem hikayesi hem ulaşım kolaylığı hem de doğal güzelliği nedeniyle özellikle yazın birçok kişinin uğrak yeri. Münih'in Sesi olarak Starnberger Gölü ile ilgili ilginç detayları sizler için araştırdık. Münih denilince ilk akla gelen birbirinden lezzetli biraları ve bira bahçeleri. Münih'te mutlaka ziyaret etmeniz gereken birbirinden ilginç bira bahçelerini sizler için listeledik. İlk olarak geçtiğimiz yıl başlayan Sommer in der Stadt, şehirde yaz etkinlikleri bu sene de devam edecek. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği tarafından Kurban Bayramı dolayısıyla on dokuz Temmuz Pazartesi günü saat on sekiz otuzda mezarlık ziyareti yapılacak. Ziyaretin detayları sitemizde. Siz de Münih'teki etkinliklerden ve gelişmelerden anında haberdar olmak için WhatsApp grubumuza katılabilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.